Ona da gökyüzüne bir selam gönderin diye anlatıyor. Hazırlıyor İtalya'dan Paris'e gelmiş.
Başaracağımızı biliyorsunuz.
Başaracağız.
Eminim.
Büyük Nazım diyor.
Şayak kalpaklı adam.
Yiğit Balıkesirlerin memleketi, Yiğit Balıkesir'e hoş geldiniz.
Memleketim, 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 memleketim.
Nazım Hikmet'in dediği gibi artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyor Balıkesir.
Sessiz ve sinsice.
Yapalım. Ne demişti büyük şair? Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı diyor Nazım. Nazım Cumhuriyetimizin tartışılmaz sembol isimlerindendir.